Öğrencilerim merhaba ve hoş geldiniz. Temel tornalama işlemleri bir modülüyle karşınızdayım. Bu dersi temel imalat işlemleri içerisinde işlediğimizi de belirtelim. İlk konumuz torna tezgahları bu modül içerisinde. Neler öğreneceğimiz kısmına bu başlık altında bir değinelim. Öncelikle torna tezgahı nedir sorusunu cevaplayacağız. Torna tezgahının çeşitlerine bir bakacağız. Torna tezgahının kısımlarını öğreneceğiz. Torna tezgahında yapılabilecek işleri göreceğiz. Tornada kullanılan kesici takımların bilenmesine bakacağız. Kesici takımları torna tezgahına bağlanmalarını göreceğiz. Bitti mi? Bitmedi. İş parçalarının tezgaha bağlanma şekillerini göreceğiz. Ölçme işlemlerine bakacağız. Torna tezgahında alın tornalama operasyonunu göreceğiz. Torna tezgahında punta deliği delme işlemini göreceğiz. Torna tezgahında silindirik tornalama işlemine birlikte bakacağız. Son olarak torna tezgahında kademeli tornalama işlemini göreceğiz. Torna tezgahı gördüğünüz gibi çok ilkel bir şekilden burada bir ayak pedalımız var. Gördüğünüz gibi ayaklarıyla devir vermek suretiyle şuraya bağlanan iş parçasına şekil verebiliyoruz. Ki bu çok eskilerde kullanılmış bir torna tezgahı. Şurası da ne oluyor? Torna tezgahının aynası. Gücü de biz veriyoruz. Ayaklarımızla foot pedal, ayak pedalıyla basarak bunu çalıştırıyorsunuz. Burada bu da şafta bağlı. Buradan ayak pedalıyla kullanabildiğiniz bir ahşaptan yapılma torna tezgahı ki tezgahların tarihçesine birazdan bakacağız. Çok çok eskilere dayanıyor. Buradan baktığımız zaman da sanayi devrimiyle, on sekizinci yüzyıldaki sanayi devrimiyle birlikte artık buhar makinalarıyla bir noktadan fabrika içerisinde şaftlarla taşınan hareket tezgahlara kayışlarla gördüğünüz gibi aktarılıyordu ve sistemde bir arıza olduğunda, yani güç kaybı yaşandığında bütün tezgahlar otomatik olarak durmak zorunda kalıyordu. Bu arada kaç yılında ilk torna tezgahı kullanılmıştır onu da bir düşünmeye çalışın. Farklı bir torna tezgahı masa tipi, masaüstü torna tezgahı ve bunun daha küçük versiyonu ki bunları genelde kuyumcular ve saatçiler kullanıyor.
Burada artık zaman ilerledikçe torna tezgahı da evrim geçirmeye başlıyor. Burada bizim atölyelerde kullandığımız universal torna tezgahını görebiliriz. Hemen yan tarafında da C N C yani bilgisayar ünitesiyle donatılmış bir C N C tezgahı ki bu artık bu işin nirvanası, zirvesi oluyor, yani son noktası. Kendi ekseni etrafında dönen sıkı ve emniyetli bir şekilde bağlanmış iş parçaları üzerinden uygun açıda bilenmiş kesiciler yardımıyla talaş kaldıran tezgahlara torna tezgahı diyoruz. Bu işi yapan kişiye tornacı, yapılan işleme de tornalama diyoruz. İlk torna tezgahı milattan önce bin üç yüz yılında Mısırlılar tarafından bulunmuştur. İki kişi ile çalışan tezgahta birinci kişi ip ile tahta malzemeyi çevirirken diğer kişi ise kesici bir gereç ile <clears throat> tahta malzemeyi şekillendirmektedir. Burada da yine sanayi devriminin gerçekleşmesiyle birlikte az önce gördüğünüz tavandaki şaftlar vasıtasıyla güç iletimini gerçekleştiren torna tezgahlarını görüyoruz. Bugün kullandığımız teknolojilerin işte bütün, e, bağlı olduğu yer bu tezgahlar oluyor. Torna tezgahları, freze tezgahları, yani metale bilimum şekil veren tezgahlar. Burada da yine minnacık bir masaüstü torna tezgahını göre-, görüyoruz. Karşılaştırma için burada bir metal paramız var. Boyutunu daha iyi anlayabilelim diye. Küçük olduğuna bakmayın. Her türlü malzemeyi bu tezgahta işleyebiliyorsunuz. Burada da çok amaçlı torna tezgahını görebiliyoruz. Bunlar üçün bir, beşin bir şeklinde aynı oyunlar gibi, eski Tetris'ler, Atari oyunları gibi, e, farklı varyasyonlar içerisinde dönüşüm yapabiliyor. Mesela bu torna tezgahında hem matkap tezgahı hem de freze tezgahı gibi kullanabiliyorsunuz. Universal torna tezgahı atölyelerimizde bulunan. Burada daha büyük bir universal torna tezgahı görüyoruz. beş yüz yirmi çarpı iki bin ebadında ve burada bir N C konum belirleme ünitesi görüyoruz. Yani burada bir konum belirleme ünitesi var. E, tezgahın X'te ve Z'de hangi konumda olduğunu sürekli ölçerek kontrol ediyor. Böylece sıfırlama işlemlerine sürekli sıfırlama yapmanıza gerek kalmıyor ve çok daha hassas bir şekilde çalışabiliyorsunuz.
Yine burada da bakın bizim tezgahımızda olmayan bu konum kontrolü, yani nümerik kontrol kısmı mevcut. Ayrıca bizim tezgahlarımızdan farklı olarak Quick Change, yani hızlı takım değiştirme sistemiyle de donatılmış. Böyle olunca ne oluyor? Altlık kullanmanıza gerek kalmıyor. Bir kere ayar yaptıktan sonra şuradaki cıvataları yukarı aşağı hareket ettirerek punta yüksekliğini çok kısa bir sürede ayarlayabiliyorsunuz ve bir daha bozmanıza gerek kalmıyor ve kullanmak istediğiniz takımı buradan hop alıp buraya hemen koyup işinize devam edebiliyorsunuz. Quick Change, hızlı takım değiştirme sistemleri bizde niye yok hiç anlamam. Devam edelim. Universal e, torna tezgahı çeşitleri, torna tezgahı çeşitlerine. Bunlar universal torna tezgahları ve özel işlem torna tezgahları olmak üzere başlangıçta iki kısma ayrılıyor. Daha sonra bunları detaylandıracak olursak düşey torna tezgahı, özel işlem torna tezgahları, otomat torna tezgahları, masa tipi ya da saatçi torna tezgahı, revolver torna tezgahı, ağır iş torna tezgahları, kopya tertibatına sahip torna tezgahları, çok amaçlı torna tezgahları, bilgisayarlı nümerik kontrollü C N C torna tezgahları olarak özel işlem tornayı sınıflandırabiliriz. Burada gördüğünüz Trans marka S N elli C kodlu bir universal torna tezgahı, T O S torna tezgahı olarak da geçiyor. Bunların bir de İran olanları var ki onlar da Tebriz torna diye geçiyor. Aralarında fiyat olarak uçurumlar var. Ancak e, kullanım açısından tabii ki buradaki T O S tezgahlarının yerini tutamaz hiçbir zaman İran T O S'lar. Diğer torna tezgahlarının yaptıkları işleri tek başına yapabilen torna tezgahlarıdır. Atölyelerden fazla kullanılan tezgah türüdür. Genel amaçlı tornalamalar için kullanılır. Üzerinde aparatlar takılarak taşlama, kopyalama gibi özel imalatlar da yapılabiliyor. Burada dik düşey tornamız var. Bakın bunun aynası yatay olarak konumlandırılmış. Bunun tek bir sebebi var. Ağır iş parçalarını bağlayabilmek. Dik düşey torna tezgahı bu tezgahlara ağır parçaların bağlanmasını kolaylaştırmak ve kesme baskısı ile zıt kuvvetleri iyi dağıtmak için geliştirilmiş torna tezgahlarıdır. Ki biliyorsunuz yer çekimi var. Yatay olduğu zaman bu başlık malzeme aşağı doğru sarkacaktır. Ancak burada o olumsuzluğu ortadan kaldırmış oluyoruz. Fener mili düşey konumda bağlanmıştır. İşlenecek parçanın büyüklüğüne göre on metre çapa kadar olan mengeneli aynası yuvarlak bir gövde üzerine yatay bir konumda bağlanmıştır. Bu konumda emniyetli ve salgısız olarak dönme yapabilmektedir. Makine sehpaları, merdaneler, sert döküm kalıpları, tornalama, delme işlemleri bu tezgahın Yatay, düşey ve eğik ayar edilebilen siperleri yardımı ile işleyebiliriz ki kalemleri de bakın buraya bağlıyoruz. Bunun torna kalemliği burası oluyor ve burası otomatik olarak dönebiliyor ya da manuel olarak dönebiliyor. O tezgahın tamamen özelliğine bağlı. Burada da yine farklı tiplerde dik düşey tornayı görmekteyiz. Gördüğünüz gibi ayna çapları devasa boyutlarda. Otomat torna tezgahı, otomat torna adından da anlaşılacağı gibi daha ziyade revolver tornaların geliştirilmiş şeklidir diye düşünebiliriz. Bunlar pim, vida, somun, sap gibi standartlaştırılmış makine parçalarının seri olarak üretilmesi için kullanılırlar. Otomat tornaların üretim fonksiyonu üzerinde herhangi bir işçinin becerisine gerek yoktur. Otomatikleştirilmiştir dolayısıyla üretim. İşlenecek malzeme tezgahın fener mili deliğinden geçirilir. Bunu takiben revolver başlık üzerine bağlanan kesici kalemler vasıtasıyla iş parçası bir defa ayarlanır ve bundan sonra otomatik aygıtlar işlem sırasına göre görevlerini yaparlar. İş parçası bittikten sonra kesilerek atılır ve yeni parça işlenmek üzere malzemeyi otomatik olarak hazırlarlar. Tezgahı durdurmaya gerek kalmadan aynı iş parçası için işlemleri malzeme bitinceye kadar tekrarlarlar. Genellikle küçük iş parçalarının üretilmesi için kullanılan tezgahlardır. Piyasada bunların C N C'li olanları var. Bunlara indeks tornalarda denebiliyor. Yine burada farklı otomat torna tezgahlarının varyasyonlarını, çeşitlerini görebiliriz. Masa tipi saatçi tornamız gördüğünüz gibi. Boyutları küçüktür ve küçük boyutlu parçaların üretiminde kullanılır. Bu tezgahlarda vida çekme ve otomatik ilerleme tertibatı olmaz ki, e, özel olarak imal ettirirseniz onlar da aslında olabilir tabii ki. Revolver torna, revolver tornalarda da otomat torna tezgahlarındaki mantıkla çalışıyor. Çok sayıdaki özdeş parçaları işlemek için kullanılan imalat tezgahıdır. Burada işler otomatiktir. Yine, e, usta tarafından yapılıyor. Üzerindeki altıgen başlığın adından dolayı revolver torna tezgahı denmiştir ve başlığa da revolver başlık deniyor. Şuradaki gördüğünüz Kalemlik. Altıgen başlığının üzerine altı kalem birden bağlanarak iş parçasını söküp takmaya lüzum kalmadan değişik işlemler için bir çırpıda gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin bir iş parçası üzerinde iç ve dış tornalama, delik delme, raybalama, kılavuz çekme gibi işlemler varsa bu işlemler için kalemler bir defa ayarlanarak çok sayıdaki özdeş parçalar seri olarak üretilebilir. Revolver tornada bakın çalışma prensibini görelim. Buradaki başlığın üzerinde puntalar, matkaplar ve çeşitli kesici takımlar mevcut. Şu anda tezgahın çalışmasını da görüyorsunuz. Burada da kalemlerimiz var. Deliğimizi deliyor ve diğer işlemler devam ediyor. Ürettiğimiz parçada gördüğünüz gibi bu bir bağlantı elemanı. Ağır iş tornaları özellikle büyük çaplı parçaların işlenmesinde kullanılan torna tezgahlarıdır. Büyük çap ve boydaki iş parçalarının işlenmesinde kullanılırlar. Ki zaten şu anda piyasada küçük çaplı ve büyük çaplı, küçük, orta çaplı işleri herkes yapıyor. Asıl para küçük çaplı ve büyük çaplı işlerde diyorum. Kopya torna. Kopya torna tezgahı aynı anahtarcılara gittiyseniz anahtar çekme mantığına benziyor. Endüstrilerde belirli profilde çok sayıda iş parçasını özdeş olarak işleyebilmek için kopya tezgahları kullanılmaktadır. Bu tezgahlara önceden hazırlanan profile uygun mastarlar hazırlanır. Bu mastarlar üzerinde gezen takip ucu farklı oranlarda profil şeklini kesici kaleme hidrolik güç ile intikal ettirir. Böylece iş parçasını çok kısa zamanda istenen profilde elde etmek ve yapılan parçalarda özdeşliği sağlamak kolaylaşır. Kopya tornalarında düzenli ve güçlü ilerlemeyi sağlamak ve sonsuz ayar imkanı elde etmek ancak hidrolik elemanlarla sağlanmaktadır. Çok karmaşık iş parçalarının inanılmaz bir hızla üretilebilmesi bu tezgahlarda mümkündür ki gördüğünüz gibi burada kopya edilecek olan trabzan ayağı burada duruyor. Bunu bakın burada bir prop, yani neyimiz var burada? Ma, e, ne söylemiştik burada takip edecek diye? Uç, izleyici uç ve bu uç vasıtasıyla bunun üzerinde geziyor. Bunun üzerinde gezen profilin aynısı şuradaki yeni profilin üzerine işlenmiş oluyor. Burada da kesici takımımızı görüyoruz. Bu parça şuraya yüklenecek. Karşılık puntasıyla fener mili arasına.
Devam edelim. Çok amaçlı tornalar. Çok amaçlı tornalar birden fazla tornalama işlemini aynı anda yapabilen torna tezgahlarıdır. Torna tezgahı üzerine delme, taşlama gibi başlıklar yerleştirilerek tezgah farklılaştırılabilir, farklı operasyonlar için kullanılabilir. Başlıklar sayesinde frezeleme, delme ve taşlama işlemleri aynı tezgah üzerinde yapılabilir. Ki sanayide de bunu ustalarımız çokça yapıyor. C N C torna tezgahları. Bilgisayar kontrollü torna tezgahları, universal torna tezgahlarında üretilemeyen ya da üretilmesi mümkün olmayan çok karmaşık profilli ve çok sayıda üretimde tercih edilir. İşlem süresi kısa ve parçalar birbirine e, özdeşidir. Seri üretime uygundur. Tezgah üzerine yerleştirilmiş bir bilgisayar yardımıyla kontrol sağlanır. Devir sayısı, ilerleme, kullanılacak kesiciler, işlem sırası ve benzeri bilgiler yapılan programda belirtilir ve buna göre bilgisayar tezgaha kumanda ederek kısa sürede işlenmesini sağlar ki şu anda bizim de sanayilerimizde hangi dükkana giderseniz gidin bir tane tezgah, C N C tezgahı illaki vardır ve köşede numunelik duruyordur. Normalde bu tezgahların yedi yirmi dört mantığına göre çalışması gerekir. Maalesef biz bu tezgahları böyle çalıştıramıyoruz. Universal torna tezgahımıza geri dönelim. Burada universal torna tezgahımızın kısımlarına bakacağız. Öncelikle şu sol taraftan başlayalım. Fener mili hız kutumuz var burada. Ne yapıyoruz burada? Devir ayarlamasını yapıyoruz. Tezgahımız aynasının kaç devirle döneceğine buradaki fener mili hız kutusu vasıtasıyla sağlıyoruz. Bu aşağıda ana mili ve talaş mili hız kutumuz var. Yani ilerleme, bu arabanın ilerlemesini sağlayan ana mili ve talaş mili hız kutumuz var. Şu kapağın arkasında dişli donanım tertibatımız var. Bir dipnot, bu kapak yerine tam olarak oturmazsa burada bir switch vardır. Tezgahınızı çalıştıramazsınız. Dolayısıyla bu kapağın tam olarak yerine oturması gerekir. Şurada üzerinde elektrik işareti olan yerde sigortalarımız ve elektrik bağlantılarımız mevcut. Burada bir adet yağ göstergemiz var. Ve bu sağ tarafa doğru geçmeye devam edelim. Burada bir aynamız var. Şuradaki kolumuz da yine iki tane dişli arasında geçiş yapmayı sağlıyor.
Burada kalemliğimiz mevcut. Katerlerimizi kalemliğe bağlıyoruz. Arabamız mevcut ki sport ve kalemlik arabanın üzerindedir, hareket ediyor. Kavrama makasını diş çekerken kullanıyoruz. Burada X ekseni yönünde ve Z ekseni yönünde tezgahı otomatik olarak hareket ettirmesini sağlayan bir kolumuz var. İlerleme kolları, otomatik ilerleme kolları konumu. Burada da araba ilerleme tamburu var. Bu tamburların üzerinde hassasiyet değerleri yazıyor. Buradaki hassasiyet değeri yüzde beş. Buradaki hassasiyet değeri yüzde iki. Şöyle düzeltiyorum. Burası yüzde beş. Buradaki tam buradaki hassasiyet değeri yüzde beş. Şuradaki onda bir ve şuradaki de yüzde iki. Hassasiyet değerleri böyle. Yanlış hatırlamıyorsam. Araba ilerleme tamburumuz burada. Burada çalıştırma kolumuz, kavrama kolumuz mevcut. Bu kolu her zaman için bu yukarı konumda bırakmamız gerekiyor. Aşağı konumda tezgahı bırakıp gidip iş kazalarına sebebiyet vermeyin. Burada gezer puntamız var. Puntamızın sabitleme kolu. İleri geri hareket ettirmek için burada bir çevirme kolumuz ve üzerinde de cetvel bölüntüsü var. Aşağı tarafta gördüğünüz gibi bir adet talaşlığımız var. Buradan parça işlerken çıkan talaşlar buraya dökülüyor. Soğutma suyumuzun tankı var ve soğutma tertibatımız burada mevcut. Tezgah çalışırken şuradaki millerden bir tanesi ana mili ki üzerinde diş çekilen ana mili. Diğeri de talaş milidir. Bakın burada yazıyor ana mili ve talaş mili. İlerleyen zamanda bu söylediğim noktaları da zaten değineceğiz. Evet, devam edelim. Kayıt, kızaklar ve gövde tezgahın özel olarak korunması gereken bölgesidir. Kayıt ve kızaklar. Çünkü tezgah biliyorsunuz buranın üzerinde hareket ediyor. Hiçbir şekilde buranın üzerine anahtar ya da malzeme koymamamız gerekiyor. İlla ki böyle bir işleme gerek varsa bir muhafaza araya koyup işte plastik olabilir, ahşap olabilir. Bunun üzerine yine malzemenizi koyabilirsiniz ama direkt bunların üzerine malzeme koymak kesinlikle yasak. Burada da hız kutularının bağlanma yüzeyi, kayıtlar, taban ve talaşlık, yani tezgahın gövdesini görüyoruz. Bu dökme demirden yapılıyor. Sağlam ve esnemez parçalardır. Üzerinde hassas işlenmiş kayıtlar, yani taşlanmış kayıtlar ve kremyerli dişli kısımlarının olduğu bölgeler vardır. Sonra daha sonra taşlanıyor bunlar özel olarak. Vites kutusu hemen burası oluyor. Ve vites kutusunun içini görebiliyoruz.
Vites kutusunun içerisini açtığımız zaman ne göreceğiz? Birden fazla dişli sistemi ve fener milini komple sökecek olursak göreceğimiz kısım bu. Üzerinde bakın rulmanlar var yataklama için. Bu da bizim aynayı bağladığımız fener milimizin görüntüsü, yapısı oluyor. Burada da yine deviri ayarlamak için kullandığımız kolları görüyoruz. Şu kollar, bakın bu kollar oluyor. İlerleme kutusunda da yine pek çok dişli sistemi mevcut. Biz buradaki kollar vasıtasıyla ilerleme değerlerini istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Yaptığımız işleme göre kaba işlemde daha yüksek hızlı ilerleme, finish işlemde daha düşük ilerleme ve diş çekerken kullandığımız kollar. Burada yine ilerleme kutusunda dişli seçim sistemlerini görüyoruz. Çevirme oranlarını görüyoruz. Burada trapez vidalı veyahut da açmaya yarayan mil, ana milimiz. Talaş mili de otomatik ilerlemede kullanılan mildir. Gördüğünüz gibi burada trapez vida çekilmiş olan milimiz, üzerinde vida olan milimiz, ana mili, bir daha söylüyoruz. Talaş almak için, otomatikte kullanmak için tezgahı dönmesi gereken mil de talaş milidir. Tezgah eğer ki otomatikte kullanmak istiyorsanız talaş milinin dönmesi gerekir. Bazen kollar tam olarak yerine geçmez ve talaş mili dönmez. Siz de tezgahı otomatikte kullanamazsınız bu sebepten kollarınızı iyi bir şekilde kontrol etmeniz gerekiyor. Özellikle İran toslarda böyle problem çok. Kolların geçmemesi durumu. Burada da yine e, vida çekerken bizim ana milimizin dönmesi şart. Araba, arabanın üzerinde de gördüğünüz gibi çeşitli enstrümanlarımız var, avadanlıklarımız var. Burada boyuna işlem yapabildiğimiz bir tekerimiz var. Burada enine işlem yapabildiğimiz bir tekerimiz var. Yine burada sport dediğimiz ve sportu hareket ettirmekte kullandığımız bir adet çevirme tekerimiz var ki bunların dediğim gibi hassasiyet oranları değişiyor ve üzerlerinde hassasiyet değerleri yazıyor. Şurada kalemliğimiz oluyor. Bunlar da kızaklarımız. Gevşeme yaparsa bu kızaklar, şurada bunların kamaları var. Kamalarının vidaları var. Vidaları sıkmak gerekiyor. Burada da otomatik tertibatını görebiliriz. Gezer puntamız var. Gezer puntada bir adet sabitleme kolumuz var. Punta ucumuz var. Burada puntayı ileri geri hareket ettirmek için çevirme kolumuz mevcut.
Gezer puntamızın iç görünüşü kesit alarak gösterilmek istenirse durum bundan ibaret. Şu kolu geriye doğru çektiğimizde punta boşa düşecektir ve puntayı elinizle buradan kurtarabilirsiniz. Puntayı tekrardan yerine takabilmek için de kolu hafif ileriye doğru sürmeniz gerekiyor. Punta milini sabitleme kolu, gezer puntayı sabitleme kolunu burada görüyoruz. Sıkma klemensi eksantrik yapılmış. Konik tornalama için gördüğünüz gibi burada bir adet alyanımız var. Bu alyanı ileri geri yaparak puntayı ekseninden kaçırabilirsiniz. Buradaki alyanla, ki punta e, eksende değilse ayarlamak için yine burayı, buradaki alyanı sıkıştırmanız ya da gevşetmeniz gerekebilir. Burada puntamızın iç yapısını görüyoruz. Ve puntamız sökülerek yerine mandren takılmış ve mandrene de punta matkabı takılarak delik delme işlemi böylece sağlanabiliyor. Kalemliğimiz bizdeki kalemlik seti ve quick change dediğimiz hızlı takım değiştirmeye yarayan hızlı takım değiştirme sistemi ki şundan olmasını ben çok çok isterdim atölyelerimizde. İmkan olsa da kendimiz de üretebiliriz aslında. Sabit yatak. Sabit yatak gördüğünüz gibi uzun malzemelerin desteklenmesi için kullanılan bir yataklama türü. Bir de bunun hareketli olanı var. Hareketli yatağımız. Hareketli yatakta da gördüğünüz gibi malzeme, ince malzemeleri e, tam takımın karşısından desteklemek için kullanılan bir yataktır. Arabaya bağlanır. Arabayla birlikte hareket eder. Kalem nerede işlem yapıyorsa hemen kalemin karşısından desteklemek için kullanılır parçayı. Torna tezgahına parça bağlamak için kullanılan tezgah elemanı aynalardır. Aynalarında pek çok versiyonu mevcuttur. Şu anda ekranda görülen üç ayaklı aynamız. Burada dört ayaklı e, ters aya, e, ayakları görüyoruz. dört ayaklı ayna ve ters ayaklar bağlanmış. Malzeme içten sıkılıyor ki böyle boru şeklinde içi boş olan malzemeler ters ayaklarla tutturulur. Yine üç ayaklı, dört ayaklı aynalarımızı görüyoruz. Burada bir adet mıknatıslı aynamız var. Burada bir adet pens aynamız var. Küçük çaplı mil şeklindeki parçaları hızlı bir şekilde söküp takmak için kullanılan bir tertibat. Burada pensini görüyoruz. Burada da pens aynasını görüyoruz. İlerleyen slaytlarda daha detaylı olarak bakacağız. Aynanın yine iç yapısını görebiliriz. Burada kapağımız var, cıvatalarımız var. Burada pinyon dişlilerimiz var. Ayna alın dişlimiz var. Çelik döküm gövdemiz var ve ayaklarımız mevcut.
Bunu tamamen parçalarsak göreceğimiz manzara bu olacak. Aynaların ayaklarının üzerinde numaralar var. bir, iki, üç diye. Yine bu bir, iki, üç sırasına göre takılması gerekiyor. Takılacağı yerde de bir, iki, üç yazıyor zaten. Sırayla takılması gerekiyor. Aynaların mekanik bakım onarım dersinde tamamen dağıtıp geri topluyoruz. Bilginiz olsun. Burada bakın ayna başlangıç, e, ayak başlangıç noktası var. Takarken bu noktayı kaçırmamaya dikkat etmeniz gerekiyor. Yine farklı türde aynalar, pinyon dişlilerimiz, ayna dişlimiz ve ayaklarımızla ayna anahtarını görüyoruz. Üç ayaklı universal aynalarda silindirik, üçgen, altıgen ve benzeri parçaların üç noktadan bağlanması için kullanılırlar. Üç ayaklı aynamızı, ters ayaklarımızı, bakın bunlar düz ayaklar, bunlar ters ayaklar ve burada da gördüğünüz gibi bir adet ayna anahtarımız var. Yaylı, unutmamanız için. Burada da cıvatalarımız ve alyanlarımız var. Dört ayaklı universal aynalarda dört noktadan merkezlenmesi ve üç ayaklı aynalara bağlanan parçalara ek olarak kare kesitli iş parçaları da bağlanabilir. Universal aynalarda bütün ayaklar aynı anda hareket eder ki atölyede bir tezgahınızda üç ayaklı, bir tezgahınızda dört ayaklı ayna bağlı olması en azından kare parçaları işleyebilmeniz için, dikdörtgen profili parçaları işleyebilmeniz için ideal olacaktır. Ancak bu dört ayaklı aynalarda silindirik parçaların işlenmesi çok tavsiye etmiyor, edilmiyor. Aksi halde aynanızın ömrü kısalmış oluyor. Bağımsız ayaklı kepenkli ayna. Burada bağımsız e, ayaklı olmasından dolayı her çeşit parçayı bağlayabiliyorsunuz. Aynı bir mengene gibi parçayı sıkıştırabiliyorsunuz. Burada bir ön izlememiz var. Gördüğünüz gibi bu parçanın ortasına delik delinecek ki bu deliğin merkezinin bulunması ayrı bir işlem. E, delik delinecek ve ayaklar gördüğünüz gibi sıkılmış. Bir de burada dönerken balans yapmasın, titreşim yapmasın diye hemen karşı tarafa denge ağırlıkları konuluyor. Bu da bağımsız kepenkli aynamız. Her ayak farklı şekillerde hareket ettirilebiliyor. Mıknatıslı ayna, bu aynalar mıknatıslanma özelliğiyle alın yüzeyine iş parçalarının bağlanmasında kullanılırlar. Özelliği diğer aynalara bağlanmayacak küçük veyahut da ince parçaların bağlanması.